Berçelan Yaylası'nda iki tane göl var. Seytan Gölü ve Lis Gölü. Bu göller şu an Temmuz ayındayız ve şu an halen görüldüğü üzere karla kaplı. Lis Gölü'nde kano yaptık. Aynı şekilde Berçelan Yaylası'nın meydan mevkiinde atlı gezinti gerçekleştirdik. Dağcılar gelip Karadağ'a tırmanıyor. Yine motosikletçiler burada gelip motosiklet faaliyetleri gerçekleştiriyor. Ee, göçerler yine burayı yayla olarak kullanıyor.
Yol üzerinde birçok insan kamp yapmıştı. Birçok e, vatandaşımız da piknik amacıyla gelmişti.
Ben ilk defa kanoya bindim. Mükemmel bir sportif aktivite. Ben herkesi Berçelan Yaylası'nda Seytan Gölü'nde kano yapmaya davet ediyorum.
Bu bölgeye ilk defa geliyorum. Böyle bir coğrafya daha önce görmedim. Bu gece burada kamp yapmayı düşünüyoruz Berçelan Yaylası'nda. Akabinde bir sonraki gün Cilo buzullarına çıkacağız. Şu an Temmuz ayındayız. Görüyorsunuz montlayım. Hava inanılmaz soğuk. Zaten kar suları yanımızdan geçiyor. Sular falan çok soğuk ve çok güzel.